Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlayarak bugünkü yayınımıza da başlıyoruz. Malum pazar günü T F F birinci Lig'in dokuzuncu haftasında Samsunspor evinde Altınordu'yu ağırlayacak. Yine önemli bir karşılaşma var. Bugünkü yayınımızda bu karşılaşma öncesi iki takımın durumu hakkında son bilgileri paylaşmak istiyorum. Yalnız müsaadenizle bu bundan evvel hafta içerisinde oynanan ve beklenmedik bir şekilde üç bir yenildiğimiz Muğlaspor karşılaşması hakkında da birkaç kelam etmek de isterim. Şimdi Ertuğrul Hoca belli ki bu karşılaşmaya çıkarken öncelikle Covid'den dönen oyuncuları, yani Covid nedeniyle oynatamadığı oyuncuları bir görmek istedi. Bunun haricinde sakatlıktan çıkanları bir görmek istedi. Bir de tabii forma şansı veremediği oyunculara bir şans tanımak istedi. Bu oyuncuların son durumlarını gör, görmek ve bir de maç eksiklerini de mümkün olduğu kadar gidermek niyetiyle niyetinde olduğu belliydi. Yani bir anlamda bir tür hazırlık maçı gibi gördük bu karşılaşmayı. Muhtemelen Ertuğrul Hoca maça çıkarken bu kadronun da Muğlaspor'u kolayca yenmeye yeteceğini düşünüyordu. E, açıkçası küçümsemişti. Yani Ertuğrul Hoca da küçümsemişti. Şeyde, e, futbolcular da sahaya çıkarken rakiplerini biraz küçümsemişler gibi geldi bana. E, nitekim e, oyun da bunu gösterdi. Oyuncularımız çok rahat kazanacakmış gibi bir havada oynadılar ama futbol böyle bir oyun değil. Futbol sahada koşarak kazanılıyor. Rakibinizden çok daha yetenekli oyuncularınız olabilir, çok daha pahalı oyuncularınız olabilir. E, fakat bu yetenekleri e, konuşturabilmek için öncelikle sahada koşmak gerekiyor, istemek gerekiyor. Rakibimiz Muğlaspor bu karşılaşmada turu çok daha fazla isteyen takım olduğunu daha fazla koşarak e, gösterdi. Bizde de e, işte sakatlıktan ve şeyden e, gelen oyunculardan e, işte Puluman, e, Gökhan Alsan, e, işte e, kaleci Furkan e, uzun zamandır oynamıyordu biliyorsunuz. Ve e, golü atmasına rağmen Enes e, İslam İlkin yani hiç hazır bir görüntü vermediler. Yani e, sanki e, sezon öncesi hazırlık dönemindeymiş gibi e, motive de değillerdi ve hem kötü oynadılar hem de çok koşmadılar. E, Ertuğrul Hoca maçı kurtarmak istedi, çevirmek istedi. As takımın oyuncularından Keremcan'ı, Nadir'i ve Savicevic'i ilerleyen dakikalarda oyuna aldı. Ancak onlar da açıkçası beklenen oyunu ortaya koyamadılar. Onlar da çok motive bir oyun sergileyemediler. E, Ciasi, Oğuz, e, işte Yalçın, Ahmet Han gibi oyuncular da hani yeterli reaksiyonu sahada gösteremediler ve böyle olunca kimse de sorumluluk almayınca rakibimiz e, bizi e, Bizden iki küme aşağıda olan MUĞLASPOR bizi net bir skorla yendi ve açıkçası turu hak eden de onlardı. Bunu da söyleyelim ve rakibimizi de tebrik etmeyi ihmal etmeyelim. Yani biz bu medeni duruşu sergileyecek insanlarız. SAMSUNSPOR taraftarları olarak Muğlaspor'u ben açıkçası alkışladım. Bizden daha fazla koştular, turu daha fazla istediler, daha fazla hak ettiler. Şimdi şurası açık ki Samsunspor'un yabancıları özellikle beklentileri karşılayamadı henüz. Kadro derinliği açısından da sorunlarımız olduğu bu karşılaşmada bir kere daha ortaya çıktı. Şimdi de önümüzde ALTINORDU maçı var. ALTINORDU zor bir takım, e, ilginç de bir takım, gelenekleri olan bir takım. Hiçbir şekilde yabancı oyuncu oynatmıyorlar. En genç futbolcu, on altı yaşındaki oyuncu kolayca bir cesaret sahaya sürüyorlar ve kazanıp bu oyuncuları pişirip işte Türk futboluna kazandırıyorlar. Kendileri de ekonomik olarak kazançlı çıkıyorlar. Yıllardır aynı teknik kadroyla oynuyorlar. Genç futbolculardan kurulu olmanın verdiği avantajlar kadar dezavantajlar da var. Beklenmedik sonuçlar alıyorlar. İşte Adanaspor'dan fark yediler. İşte Bursaspor'a evinde yenildiler. Ee, ama buna karşılık da ligin en iyi olduğu zamanlarda, Covid öncesinde ta, sezonun en iyi takımı görüntüsü veren Altay'ı gittiler, mağlup ettiler. Yani e, zor karşılaşmalara, e, güçlü rakiplere karşı daha iyi motive olan bir takım. Dolayısıyla ALTINORDU takımının SAMSUNSPOR karşısında çok motive çıkacağını ben e, düşünüyorum. Maçı e, almak isteyeceklerdir ve çok koşacaklardır. Bu maçta işimiz hiç de kolay olmayacak. Ancak şurası da bir başka önemli gerçek ki biz böyle karşılaşmaları kazanmak zorundayız eğer şampiyon olmak istiyorsak. Bu karşılaşmada yenilgiyi kesinlikle düşünmüyorum. Beraberlik de bizim için iyi bir sonuç değil. ALTINORDU'yu mutlaka yenmeliyiz. Şimdi e, maça çıkarken eksik oyuncularımız da var. E, işte e, Tomane, Boli ve Muhsin'in sakatlıkları devam ediyor. Allah'tan korona sorunu aşılmış gibi görünüyor ama e, onun artçıları devam ediyor. E, korona vesilesiyle e, oynayamayan oyuncuların işte durumlarını Muğla maçında gördük. O maçta oynayan futbolcular bu şekilde oynayacaklarsa açıkçası ALTINORDU onları paspas eder. Ben net söylüyorum. Bu oyuncuların daha e, performansları e, böyle bir karşılaşmayı çıkaracak durumda değil. Bu net bir şekilde gözüktü. ERTUĞRUL Sağlam'ın, teknik adamımız Ertuğrul Sağlam'ın maça hangi on bir ile çıkacağı konusunda ben kişisel tahminimi şimdi sizinle paylaşmak istiyorum. Kalede her zamanki gibi Nurullah'ı bekliyoruz. Sol bekte Keremcan, sağ bekte de Caner, e, ideal on birdeki oyuncularımız. Stoperlerde ben Veli Erkam ikilisini ben bu karşılaşmada e, bekliyorum. Orta sahada ön libero mevkinde Ferhat, e, onun önünde de Savicevic ve Kubilay oynayacak. E, sol açıkta Burak Çalık, sağ açıkta Guido Koçer ve e, gol silahımız olarak da Nadir Çiftçi'yi göreceğiz diye bekliyoruz. Ertuğrul Hoca'nın alternatifleri arasında Oğuz, Yameogo ve Gıyasi gibi oyuncularımız da var. Şimdi konuk ekipten biraz bahsedelim. Altınordu'nun üç futbolcusunun korona testinin pozitif olduğunu biliyoruz. Fethiye Spor karşılaşmasına, bunlar yani hafta içi oynadıkları kupa karşılaşmasına bu oyuncuları süremediler. iki bir galip gelen ALTINORDU bu kadroda Yusuf Yalçın, Kahraman, Yiğitan ve Oğulcan'ı oynatamadı. Sakatlık ya da korona gibi sebeplerle muhtemelen bu oyuncuları Samsunspor karşısında da kullanamayacak ALTINORDU. Ee, Altınordu'nun muhtemel on biri konusunda da benim yine çıkarttığım kadroyu şöyle sizin, sizin için bir sıralayayım. Bu da tabii benim kişisel tahminim. Kalede muhtemelen Erhan'ı göreceğiz. Geri dörtlüde Ufuk, Yusufcan, Sinan, Alper biçiminde bir savunma hattı bekliyoruz. Orta üçlüde Muhammed, Oğuzhan ve Furkan. İleri üçlüde ise Metehan, Ahmet Dereli ve Ahmet İlhan Özek on birini bekliyoruz. Teknik direktör Hüseyin Eroğlu'nun muhtemel kadrosunun bu şekilde netleşeceğini tahmin ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bu maçtan sonra Burak Şeker hakemimiz bu arada, onu da belirtmeden geçmeyelim. Bu maçtan sonra ALTINORDU karşılaşmasından sonra milli ara var. Bu milli ara bizim için gerçekten çok değerli çünkü milli aradan dönüşte bir türlü faydalanamadığımız iki önemli oyuncumuz Boli ve Tomane ile e, oynamaya başlayacağız. E, Boli'nin gelişiyle savunmanın toparlanacağını ümit ediyoruz. E, Nadir ve Ahmet Han'ın bir türlü çözemediği forvetteki problemi umarım ki Tomane çözecektir. E, Tomane eğer dönüşte golleri sıralamaya başlarsa Samsunspor'un e, gol sorunu, gol üretkenliği problemi de aşılacaktır. Takım bir e, istim üzerine girecektir. İşte Gökhan Alsan gibi takımın önemli bir oyuncusu da e, forma şansı bulmaya başlayacak. Daha hazır hale gelecek. Takımın e, daha istikrarlı ve daha hazır hale gelmesiyle birlikte Samsunspor'un çıkışa geçeceğini umuyoruz. Dönüşte Giresunspor maçı var. Giresunspor'u e, yen, yenebilirsek, yani yenebileceğimizi umuyorum ben. Geri dönüşte e, takım daha sonraki günlerde şampiyonluğa doğru yürüyecektir. İnşallah ALTINORDU karşısında bir yol kazası yapmayız diyorum ve hepinize saygılar sunarak bugünkü yayınıma da son veriyorum.